Anakarttaki şu demir ayaklar, şu soketi taktığımız zaman düz olmalı. Yani şöyle taktığımızda şöyle bunların, şu demir ayakların şu soketin içine girmesi gerekiyor. Bunun için de şu açık yerleri şöyle biraz içeriye alıyoruz. Ondan sonra bunu oturtuyoruz. Bunlar yamuk olduğu zaman şu soket girse de çalışmaz. Çünkü demir ayak dışarıdadır. Ve bunu bastırmaya çalıştığınız zaman içerideki şu demirler yamulur. Bunların bıçakla düzeltilmesi gerekir. Daha sonra da tam verim alınamaz. Şu şekilde düzeltilir ve bu oturtulur.